Almanya'da yeni yılın ilk saatlerinde Iserlohn kentindeki mezarlığa saldırı yapıldı. Çirkin saldırıda Müslümanlara ait otuz iki mezar tahrip edildi. Bölge sakinleri tahrip olan mezarları düzenlemek ve bakımlarını yapmak için mezarlığa akın etti. DİTİB Iserlohn Merkez Camii Başkan Yardımcısı Aytaç Kuruağaç saldırıya tepki gösterdi.
kırk beş Müslüman mezarlığından otuz iki tanesini kırdılar, yıktılar, tahrip ettiler. Umarız en yakın zamanda bu çirkin saldırıyı gerçekleştiren ırkçılar yakalanıp adalete hesap verirler.
Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Saldırının kim veya kimler tarafından düzenlendiği henüz tespit edilemedi. Türkiye saldırıya tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Avrupa'da son dönemde Müslüman mezarlarını hedef alan İslam karşıtı zihniyete dikkat çekildi. Saldırının faillerinin bulunması ve cezalandırılması temennisinde bulunuldu. Geçen yılda yeni yılın ilk saatlerinde aynı mezarlık ırkçılar tarafından saldırıya uğramış, Müslümanlara ait yedi mezar tahrip edilmişti.